Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Migros Market'te, Migros Market'e çok güzel orkideler gelmiş. Ben bugün sizlere çiçeklerin fiyatlarını ve kendilerinin isimlerini paylaşıyorum bu videoda. Bakın şöyle koyu mor, lila, pembe, beyaz, beyaz ve ortası sarı olanları da var. Orkide severler. Orkide almak isterseniz Migros Market'te bolca bulabilirsiniz. Köklerini şöyle göstereyim sizlere. Harika sağlıklı kökleri sekiz yüz doksan dokuz doksan beş. Orkidelerin fiyatı burada deve tabanına benziyor ama farklı bir çiçek. yüz doksan dokuz doksan beş bunun da fiyatı. iki saksı mı var? Bakalım şöyle, evet iki üç saksı kalmış. Bundan da arkada da var. dört, dört saksı. Şöyle yapraklar dilim dilim, bence büyüdüğünde çok güzel bir salon çiçeği olur bu. Yine çiçek almak isterseniz. Deve tabanı işte görmüş olduğunuz gibi, yani yapraklarını buna benzettim. Onun ismi tam net bilmiyorum. Bu deve tabanı, deve tabanı da diyebiliriz. Şöyle bunun fiyatına bakalım. dört yüz doksan dokuz T L, üç yüz doksan dokuz T L olanı var. Şöyle bakın. Ve altta yine mini orkideler var. Almak isterseniz. Onlar tek renk olarak satışta. yüz doksan dokuz doksan beş mini orkidelerin fiyatları. Yine toprak almak isterseniz arkadaşlar, Torprover'in toprağı satışta on litre olarak, fiyat olarak çok pahalı değil bunlar. Yani elli altmış T L gibi bir şeyler. Ama bilmiyorum, kalitesini alıp yine kendiniz bakabilirsiniz. Ve kaktüsler var. Kaktüsler üç yüz doksan dokuz doksan beş. Çünkü kaktüsler bu boya gelmek en az iki üç yılı geçiyor. Şöyle satıştalar. doksan dokuz T L'ye de yine Atatürk çiçeği var. Bir adet çiçeği üzerinde kıpkırmızı. Ve şans bambuları da var. Şans bambuları satışta. Böyle su içerisinde yeşil bir bitkim olsun diyorsanız yetmiş dokuz doksan beşe şans bambusu alabilirsiniz. Sümbül çiçeğimizin son zamanları. Sümbül çiçeği çok yıllık bir çiçektir. Soğanı toprakta kalır. doksan dokuz doksan beş sümbül çiçeği alır. Yine dikersiniz. Bir dahaki yıl yeniden o soğandan çıkar. Aloe veralar var. iki yüz kırk dokuz doksan beş aloe vera. Ee, çok sağlıklı, uzun yıllar sizde durabilecek bir çiçektir aloe vera da. Yine böyle hediyelik kaktüsler var, süslenmiş. yüz doksan dokuz doksan beş farklı desende olanı da var. İki çeşit görüyorsunuz şu an burada. Evet, çiçeklerden bugün bu kadar arkadaşlar. Migros Market'te umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.